Emre Turhan'la Kuru Gürültü.
Aman tanrım. <laughs> Hoş geldin Türkiye bak. Bakın bu zamana kadar hiç iş görüşmesine girmeyen o şanslı kişilerden biriyim. Ama bunu toplum içinde oldukça mütevazi bir şekilde söylemeyi tercih ediyorum ve mümkünse lafı hiç uzatmadan. O yüzden bu konuyla alakalı bir açıklama yapmam gerekirse diye kendime kısa ve mütevazi bir cümle buldum. Ben seçilmem seçerim. <laughs> <laughs> İşte tam bu hayat mottosunu benimsediğim 17 yaşımdan beri başıma gelen her şeyin beni sadece mutlu etmekten başka bir işlevi yok. Kimse ama kimse, özellikle reenkarnasyoncular kusura bakmasın ama dünyaya bir kere geliyorum ve korkunç insanların koyduğu korkunç kuralları hayatımla mahvetmeye gerçekten hiç niyetim yok. Peki neden anlatıyorum bunları? Ağzınız sulansın, hasetinizden çatlayın diye. <laughs> Sizi gidi 8-6'cılar. <laughs> Bir tanesi bana şey dedi, oh dedi abi biz 8-6 çalışıyor, sen 6-8 dedi. <laughs> Ya hayır, olur mu be, öyle bir şey değil. Dün gene eski bir öğrencimle buluştum ve çok sinirlendim de ondan anlatıyorum bunları. Kız üniversiteden dereceyle mezun olmuş, uluslararası ilişkiler, İngilizce, Rusça ve Arapça biliyor. Yurt dışında staj yapmış ve ikisi CEO, 4 üst düzey yöneticiden referans mektubu var. Uluslararası transfer işlemleri yapan bir firmaya operasyon personeli olarak işe alacaklar. Demişler ki sabah 9 akşam 6. Hadi burası okey. Ama saat konusunda çok katıyız demişler. Sabah bir dakika bile geç kaldığında maaşından keseriz demişler. Maaş kaç para? 2500 lira. Demek ki 6 dakika geç kalsam 1,5 maaş içeri giriyor. Ha. Ulan neresini keseceksin 2500 liranın? Ya para o kadar minik ki ikiye bile bölünmüyor. Yani, ya bir kısmıyla bireysel emekliliğe falan gireyim desem paranın bir kısmı yok. Ya para bütün, para tek. Yani paranın bir kısmı bile kendinden büyük. Para yok beyler, para bitik. Sen hala hangi kesintiden bahsediyorsun ya? Bak buraya kadar da bir şey yok ha. Asıl mevzu buradan sonra başlıyor. 2500 lira maaş için kızla İngilizce ve Arapça mülakat yapmışlar. Çok merak ediyorum, ne konuştunuz acaba? 2500 lirayla İstanbul'da Survivor falan mı? Arapça. İşe 30 gün boyunca zamanında gelenlere dokunulmazlık madalyası falan veriliyor. Ve bu sayede doğalgaz bedavaya geliyor. Ama sen zaten risk alıp doğalgazı açamadığın için doğalgaz zaten bedava. Yani sen bana battaniyeden haber ver. Hadi bu kısmı da okey. Hadi bu da okey. Ama beni en çok yükselten şey ne oldu biliyor musunuz mu? Esnek çalışma saatleri demişler kıza. Yani bir de böyle demişler utanmadan. Ulan sen daha az önce sabah bir dakika geç kalırsan maaşından keseriz demedin mi? Hani esnektik? Hı?
Neden aşağıdan esnemiyor da yukarıdan esniyor acaba bu çalışma saatleri? Ya ben sabah bir dakika geç kalırsam keseceğim parayı akşam bir dakika geç çıktığımda geri verecek misin lan? Gerçekten nefret ediyorum hepinizden. 3 kuruş için bu kadar kötüleşmenizden, insanı, emeği, özel hayatı bu kadar hiçe saymanızdan nefret ediyorum. Bir de ortaokuldaki matematik öğretmenimden ve bundan önceki eski sevgilimden nefret ediyorum. Hazır nefret söylemine başlamışken bunu da yapıştırayım dedim. <laughs> Genelde... Ya da bir dakika ya, bu konuda ben niye konuşuyorum ki? İşin kompedanını almışım yayına. Karşınızda belki inanmayacaksınız ama Kaan Sekban. Kaan!
Merhaba.
Ya oğlum... Ya yemin ediyorum bak, normalde uzun boylu biriyimdir. Genelde oturduğum yerde ayaklarım yere basar. Bu sandalye biraz uzun, set yüksek çünkü. Yemin ediyorum heyecandan ayaklarımı çırpıyorum şu an, biliyor musun? Kaan.
Estağfurullah yahu.
Çok değerlisin ama bütün bu son yaptıkların, son Harbiye'de yaptığın, sahnede konuk ettiğin insanlar, o isimler, bundan önce yaptığın o zorlu performans gösterileri, 2000'er kişilik gösteriler, yok satan biletler, bütün bunların hiçbirini, hepsini bir kenara koyuyorum. Abi işin çıkış noktasına hala hayranım. O bırakıp, o her şeyi bırakıp bir kenara atıp kim bilir nelerden vazgeçip bu işe girdi ya, kim bilir kaç kere sormuşlardır. Ama önce bunu bir kere de ben alkışlamak istiyorum ya.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ya bir kere geliyoruz dünyaya be Kaan.
Öyle. Gerçekten öyle. Bu arada yani şunu da söylemek lazım. Ben her zaman söylüyorum. Tabii ki sevdiğin bir şeyi yapmak için ayrılıyorsun vesaire. Birçok böyle bunu yapan insan var ama sevdiğin bir işi yapmak ve sevdiğin bir işten para kazanmak için o 9-5 işlerde çalıştığından çok daha fazla çalışman gerektiğini de hayat sana gösteriyor aslında. Yani
Ama zaten sözünü kesiyorum. Kimsenin çalışmaya bir sözü yok ki. Yani it gibi çalışırız.
evet.
Ben sabah 7'de kalktığım işler hangi işlerdi biliyor musun? Denetlenmediğim, severek yaptığım işler. Beni denetleyen yoktu.
Evet ama işte şöyle bir algı olabiliyor bazen.
Sabah 6'da kalkıyordum.
Hani işte hayat çok güzel sana ve çok güzel işte çıkıp 2 saat anlatıyorsun filan. Öyle bir dünya veya herhangi bir işte atıyorum sanki kafe açmak çok kolay bir şey zannedilir.
Evet.
Çok zor işler bunlar. Yani o yüzden aslında tam tersi o 9-5 işlerin çoğu çok kolay ve o kolay işleri terk edemiyoruz. Yani her gün gelip para almak çok kolay bir şey yani. O yüzden daha zor olduğunu da bir böyle küçük vurgulamak isterim.
Ama işte aslında bu yani mesela sana mı zor aslında? Çünkü senin demek ki içinde böyle bir şey varmış ve sen bunu üretiyorsun. Dolayısıyla belki sana gerçekten çok kolay geliyor.
Evet.
Artık bunu o kadar otomatik yapıyorsun ki yani bir ağacın çiçek açması kadar otomatik yapıyor olabilirsin. Çünkü senin yaratılışın bu. Ama bir başkası için zor olabilir. Demek istediğini o yüzden anlıyorum. Ve çok doğru söylüyorsun.
Tabii, tabii.
Neredesin abi şu anda?
Tabii de ben şu an bir etkinlik için Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta bir işteyim daha doğrusu. 2 gece üst üste burada bir iş için, 2 ayrı kurumsal iş için buradayım.
Buradayım. Kıbrıs'tayım.
Ya Kaan Sekban, Kaan Sekban. Kıbrıs Mıbrıs geziyorsun. İngiltere 3 ay önce İngiltere'de şovum vardı. Çıkıyorsun 2 saat anlatıyorsun lagara lugara.
Ya aynen.
Kaan Sekban. Yok 9-6 kolaymış da.
Evet. Sen çözdün. Çözdün olayı sen çözdün.
<laughs> Bana da diyorlar ulan abi diyorlar 2 saat konuşuyorsun. Bir de sen gene 2 saat konuşuyorsun. İyi, ben 45 dakikası reklam yayınlıyorum. 1 saati şarkı çalıyorum. Ben 20 dakika falan konuşuyorum.
Evet, senin bayağı kolay bu arada filan.
Benim yiyecek tabii can. Ben tam cehennemliyim. Abi benim öğrenciye bunu yapmışlar Kaan ya. Ya kızı operasyon yöneticisi ya da personeli olarak işe alacaklar. Kız uluslararası ilişkiler mezunu. İngilizce advanced seviyede biliyor. Arapça yani bu işi yapabilmenin çok üstünde Arapçası var.
Hı.
Çünkü aileden geliyor.
Hı.
Zaten dili Türkçe ana dili vesaire.
Hı.
Abi kız dereceyle mereceyle mezun olmuş.
Hı hı.
Ya kıza diyorlar ki esnek çalışma saati ama sabah geç kal, bir dakika bile geç kalırsan maaşından keseriz. 2500 lira maaş, küçümsemiyorum. Asgari ücretle 4 kişilik aile.
Onu yapma hakları yok bu arada. Öyle bir saçmalık da yok ya. İşte insanlar haklarını da çok bilmiyorlar. Yani bir dakika geç geldin diye maaş kesmek, hadi bakayım sıkıyorsa kessin. Hiç kimse öyle bir şey yapamaz.
Ama Kaan'ım işte sen bunu bak işte çok doğru söylüyorsan bu neden oluyor biliyor musun?
Sinirlendim şu an.
Ay, haklısın. Nazım Hikmet'in de bir şiiri var. Şiirin tam aklıma gelmiyor şu an sonu ama şunu söylüyor adam ya. Biraz da sen suçlusun. Biraz senin yüzünden.
Mesela şey diyor musun? Nazım Hikmet'in bir şiiri var ama hiç aklıma gelmiyor şu an, o yüzden hiç söyleyeyim.
Gelmiyor.
<laughs>
Hayır, adam bundan bahsediyor, onu söylüyor. Ya biraz da sen suçlusun, biraz da senin yüzünden kardeşim diyor.
Evet.
Ya akrep gibisin kardeşim şiiri var ya. Yani şu yüzden oluyor bu abi.
Evet.
Sen o iş görüşmesinde adamların yüzüne bakıp pardon. Yani siz bana sabah geç geldiğimde maaşımı keseceksiniz ama akşam mesaiye kaldığımda maaş vermeyecek misiniz?
Evet. Evet.
Hadi kardeşim eyvallah deyip çıktığında sıradaki adamı işe alabileceği için bu aslında bizim dil birliği yoksunluğumuzdan oluyor yani.
Evet.
Girmesin bak, bulamasın adam ne oluyor.
Evet ve evet. Maalesef işte çok zor tabii. Herkesin hayatı çok zor ve para kazanmak hepimiz için çok büyük bir öncelik. O yüzden de yani kimseyi de suçlayamıyorum ama bizim de tabii payımız var bu düzenin böyle olmasında.
Var ya, var aman be Kaan.
Özellikle senin falan diyor.
Ya ben boynumun borcu, buradan bunu anlatayım da tuzumuz kuru değil yani. Hepimizin belli başlı sıkıntıları oluyor yani. Ben hani evime ne bileyim ayda 20-30 kilo muz alacağım diye nelerim çıkıyor ya.
Tabii.
Bunu avokadosu mevsimine göre.
Muz ama değil mi muz?
<laughs> Ya sen beni anlıyorsun. Ben senin gösterini henüz izleyemedim. Arkadaş olup bedava bilet çok da pahalısın galiba.
Hı hı. Sen bileti rüyanda gör. Daha takip bile etmiyorsun beni. Baktım <laughs> utanmaz.
Edeceğim, edeceğim yavrum. Arkadaşlar Kaan Sekban.
<laughs>
Kaan Sekban saçmalar ve Kaan önümüzdeki gösteri ne zaman, hemen ondan da haberdar edelim. Var mı İstanbul'da ya da Türkiye'de izleyebileceğimiz bir gösteri?
Var var, olmaz mı?
Şöyle, şimdi biz Eylül'de harbi açık hava olduğu için sadece Eylül'de tek gösteri koyduk. Çünkü onun çok öncesi ve sonrasındaki süreç çok şey olduğu için onu tek gösteri koyduk.
Tabii ki hazırlık süreci.
Şimdi Ekim'de sezonumuz başlıyor. Çok var. Yani İstanbul'da 7 tane gösterimiz var. Genelde biz hep Zorlu Performans Sanatları Merkezi'ndeyiz. 7, 14, 20 Ekim'de oradayız ama galiba hepsi bitti ya da bitmek üzere diye biliyorum.
Hadi o zaman.
Onun dışında DasDas ve CKM'de var Anadolu yakasında. Gebze'deyiz Ekim'de. Ayrıca İzmir açık havada, ilk kez İzmir'de açık havada oynayacağım 15 Ekim'de. 3 Ekim'de Ankara'dayım ama o da bitti galiba.
<laughs>
Kasımlar olacak. Yani o yüzden her yerde biletix'e girip arama kısmına Kaan Sekban yazarsa sevgili dinleyicilerimiz, dostlarımız öyle daha kolay olur. Böyle tek tek sayıp da senin de vaktini almayayım.
Haklısın ama özellikle yorumları okumalarını tavsiye edeceğim. Abi ben bu kadar olumlu yorumu gerçekten özellikle böyle riskli, böyle özellikle birkaç ismin manipüle ettiği ve böyle kapattığı bir alanda, komedi alanında, tek kişilik gösteri alanında bu kadar olumlu yorumu bir arada gerçekten görmedim.
Hı hı. İnanılmaz değil mi ya? İnanılmaz.
Helal olsun.
Çünkü neden biliyor musun? O kadar kaliteli bir seyirci kitlesi ki beğenmeyen bile mutlaka vardır ve bu çok normal.
Neden?
Ben hep onu söylüyorum. Onlar ne yapıyorlar biliyor musun? O kadar tatlılar ki o beğenmeyenler gerçekten çok tatlılar.
Hı hı.
Herkesin içinde yazmıyorlar rencide etmemek için. DM'den yazıyorlar. Hani bana şurası hitap etmedi, şurası şöyle olsa. Beğenmeyen de var ama onlar o kadar nazik insanlar ki o beğenmeyenler bile. Herkesin içinde o enerjiyi bozmamak adına tek tük çok az oluyor ama hep özelden yazarlar. O çok çok seviyorum yani. Beni beğensin beğenmesin önemli değil. O nezaket çok kıymetli bir şey. Çünkü hızla kaybettiğimiz bir şey ya o zarafet ve nezaket, nazik olma durumu.
Şimdi onu söyleyecektim. Senin söylediğini o kadar iyi anlıyorum ve o kadar hemhal oluyorum ki seninle. Çünkü aynı şeyi ben de dinleyicimle yaşıyorum. Ben senden önce bunu defalarca kere söylediğim için rahatlıkla ve samimiyetle söylüyorum. O kadar fazla insana, şu an 1.3 milyon ortalama insan beni dinliyor her akşam.
Hı hı.
Şu anda seni de dinliyorlar dolayısıyla.
Hı hı. Göreceğiz bakalım takip şeyini falan <laughs> diyormuş.
Sen bana adres versene.
Şey yapıyor musun değil mi sen?
Seni ben bir boğdurtayım.
Rezil olmamak için şey yapıyor musun? 500 bin bana satın alıp takipçi, 500 bin takipçi.
Satın aldır. <laughs> Senden para isteyip borç. <laughs> Sen de varsın. Çok iyi anlıyorum ne demek istediğini. Çok fazla sosyoekonomik düzeyden, çok fazla kültür seviyesinden insan dinliyor, izliyor vesaire.
Çok.
Buna rağmen hiçbir nefret söylemiyle, hiçbir olumsuz ama çirkin olumsuz yorumla, kaba olumsuz yorumla karşılaşmadım.
Çok. Yok. Yok.
Senin de o yüzden ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Demek ki samimiyetle, iyi niyetle yapıyorsun bu işi. Bundan şüphe yok. Kaan Sekban!
Bir de evet, çok teşekkür ederim. Bir de şu da var, şunu da söylemek istiyorum. Hani ben bazı konularda çok netim.
Evet.
Bazı toplumsal konularda, siyasi konularda, bazı hassas konularda net bir duruş sergiliyorum.
Evet.
Benim gibi düşünmeyen insanlar da aynı şekilde o nezaketlerini devam ettiriyorlar. Yani sizin gibi düşünmüyoruz ama hani bu şekilde söylemeniz takdirde. Bunlar çok kıymetli şeyler abi.
Çok.
Yani hakikaten ya farklı düşünmeyi, farklı olmayı, farklı bireyler olmanın kötü bir şey olmadığını ve birbirimize saygı duyabileceğimizi artık daha çok haykırmamız lazım. Ben de böyle üstüne, yani kendimi asla övmek için değil, o insanları övmek için aslında söylediğim bir şey. Biraz çok hoyratlaştık bu sosyal medyayla. Buradan biraz, bu da bir dönem. Yani bu sosyal medyanın bu döneminden de çıkıp yavaş yavaş daha medeni ve daha nazik olacağız hepimiz.
Kabul ediyorum. Çok doğru. Gene çok doğru konuştun. Kaan, o kadar mutlu ettin ki anlatamam. O kadar sevindim ki anlatamam. O kadar değer kattın ki anlatamam. Ya ben bu program daha değerli olamaz diye düşünüyordum.
Çok teşekkür. Mesela yarın bu kanal, yarın bu radyoda evet artık bundan sonra ben sizlerle birlikte olacağım falan.
<laughs> Yakarım. Yakarım. Herkesi olduğu gibi seni de şu anda şu şekilde kendi tarzımda yayından alıyorum. Görüşürüz Kaan Sekban.
Emre Turhan'la Kuru Gürültü.